Hikaye, bir astronotun, parlak bir kimyagerin ve bir dağ dolusu beyaz pulun ortak noktası nedir? Cevap sizi şaşırtacak ve Head ve Shoulders'ın hikayesinde saklı. Beklenmedik köken. bin dokuz yüz ellilere geri dönelim. Dünya savaştan toparlanıyordu, ekonomi büyüyordu ve Cincinnati, Ohio'daki Procter ve Gamble laboratuvarlarında John Parran Junior adlı bir kimyager kendi savaşını veriyordu. Kepeğe karşı mücadele. Öz saygının sessiz düşmanı olan kepek, yaygın ancak az ele alınan bir sorundu. Mevcut tedaviler etkisizdi veya saç derisi için agresifti. Parran, kişisel bir ihtiyaçtan kendisi de kepekten muzdaripti yola çıkarak kesin bir çözüm bulmaya karar verdi. Yalnız değildi. Ona başka bilim insanları da katıldı ve neredeyse on yıl boyunca yüzlerce bileşik üzerinde deneyler yaptılar. Bu yavaş, sinir bozucu, çıkmaz sokaklarla dolu bir süreçti. Ne kadar çok saç derisini analiz ettiklerini, ne kadar çok formülün atıldığını hayal edin. Ancak Parran ve ekibi pes etmedi. Gerçek bir ihtiyaç olduğunu, fethedilmeyi bekleyen bir pazar olduğunu biliyorlardı. Sihirli içerik. Sonunda, bin dokuz yüz altmış birde, Eureka anı geldi. Çinko pirişinun antifungal özelliklerini keşfettiler. O zamana kadar saç bakımında pek araştırılmamış olan bu bileşiğin, kepeğin ana nedeni olan Malassezia globosa mantarını kontrol etmede etkili olduğu kanıtlandı. Ancak bileşiğin bulunması sadece başlangıçtı. Şimdi zorluk, onu kullanımı hoş, stabil ve etkili bir şampuana dahil etmekti. Dokusu, kokusu, köpürme yeteneği, her şey mükemmel olmalıydı. Yıllarca süren araştırma ve geliştirmeden sonra, Kasım bin dokuz yüz altmış birde Head ve Shoulders, Amerikan pazarında ilk kez sahneye çıktı. Net yazıları ve sade tasarımıyla mavi ve yeşil ambalaj, profesyonellik ve güvenilirlik taşıyordu. Zorluklar ve fetihler. İlk yıllar kolay geçmedi. Tüketicileri bir şampuanın gerçekten kepeği giderebileceğine ikna etmek akıllı bir pazarlama stratejisi gerektirdi. Procter ve Gamble, ürünün klinik faydalarını vurgulayarak ve görünür sonuçlar göstererek reklamcılığa büyük yatırımlar yaptı. En başarılı kampanyalardan biri, gerçek kepek sorunları yaşayan sıradan insanların Head ve Shoulders ile dönüşümü deneyimlemesini gösterendi. Dürüstlük ve şeffaflık, halkın güvenini kazanmanın anahtarıydı. Marka büyüdükçe rekabet de arttı. Diğer şampuan üreticileri de kendi kepek önleyici ürünlerini piyasaya sürdü. Ancak Head ve Shoulders, sürekli yenilik ve kaliteye olan bağlılığı sayesinde ön planda kaldı. Orijinal formül yıllar içinde geliştirildi, etkinliği ve kullanıcı deneyimini iyileştirmek için yeni bileşenler ve teknolojiler eklendi. Farklı saç tipleri için farklı çeşitler piyasaya sürüldü ve marka diğer saç bakım ürünlerine de yayıldı. Astronot efsanesi ve uzay şampuanı. İşte burada efsane devreye giriyor. Head ve Shoulders'ın NASA astronotları tarafından uzayda kullanılan ilk şampuan olduğu söyleniyor.
Hikaye büyüleyici olsa da tamamen doğru değil. NASA'nın kullanımı kolay ve fazla su gerektirmeyen kişisel hijyen ürünleri aradığı doğru olsa da, Head ve Shoulders'ın seçildiğine dair resmi bir kanıt yok. Astronotlar, mikro yerçekimi koşulları için geliştirilmiş özel şampuanlar kullandılar ve Head ve Shoulders değerlendirilen seçenekler arasında yer almış olsa da, uzay görevlerinde kullanıldığına dair bir doğrulama yok. Ancak efsane, markanın bilimsel ve güvenilir bir ürün olarak imajından beslenerek devam etti ve en zor sorunları bile çözebiliyordu. Ve bir bakıma, markanın giderek daha uzağa ulaşma arzusunu yansıtıyordu. Head ve Shoulders bugün, günümüzde Head ve Shoulders, yüzden fazla ülkede bulunan ve kepek önleyici şampuan pazarında lider olarak kabul edilen küresel bir markadır. İkonik mavi ve yeşil ambalajı, dünya çapında milyonlarca insan için temizlik ve güvenin sembolüdür. Marka, zamanla gelişti, yeni trendlere ve tüketicilerin endişelerine uyum sağladı. Bitkisel kökenli içeriklere sahip daha doğal ürünler piyasaya sürdü ve üretiminde daha sürdürülebilir uygulamalar benimsedi. Ancak Head ve Shoulders, özünde orijinal amacına sadık kalmaya devam ediyor, insanların saçlarıyla kendilerini güvende ve rahat hissetmelerine, kepek endişesinden uzak olmalarına yardımcı olmak. Son düşünceler. Head ve Shoulders, basit bir şampuandan çok daha fazlasıdır. Azimli bir kimyagerin, kendini işine adamış bir bilim insanı ekibinin ve tüketicilerinin ihtiyaçlarını dinlemeyi bilen bir markanın hikayesidir. Bazen günlük bir sorunun çözümünün en beklenmedik yerde olabileceğinin kanıtıdır. Kim o mavi ve yeşil ambalajın arkasında böylesine ilgi çekici bir hikayenin gizlendiğini söylerdi ki? Bilim, yenilik, pazarlama ve tabii ki bir tutam efsaneden oluşan bir hikaye. Bu hikayeyi beğendiniz mi? Daha fazla efsane ve marka keşfetmek için kanala abone olmayı unutmayın.